Üstünde bir insan zinciri oluşturdu. Karadan ulaşımın güç olduğu bölgede yardımlar elden ele ulaştırıldı. Yardımların aktarıldığı o köprü saatler sonra kaymaya başladı.
Batı Karadeniz'deki sel felaketi büyük hasara yol açtı. Devletin tüm imkanları yaraların sarılması için seferber edildi. Karadan ulaşımın zorlaştığı bölgede gönüllüler devreye girdi. Vatandaşlar yardımları elden ele köprünün diğer ucuna ulaştırdı.
Selin vurduğu Sinop Ayancık ilçesinde ekipler seferber olmuş durumda. Ancak burada gönüllüler de canla başla can suyu olmaya çalışıyor.
Kırık köprünün üstünde karşıya su geçirmeye çalışıyoruz. Çünkü karşıda su yok, ekmek yok, gerçi hiçbir yerde yok. Biz de buradan e, arkadaşlarla yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ben tansiyon hastasıyım. Şu anda bir vatandaşa bir yardımcı olabilsem ne mutlu. Ne mutlu ki bize böyle bir halkımız var.
Gönüllülerin insan zinciri oluşturduğu köprüde saatler sonra kayma meydana geldi.
Yardımların yapıldığı bu köprü yığılma nedeniyle tahliye edildi. Ekipler aciliyeti olan insanlar için güvenli geçiş sağlıyor.
Köprü çökme tehlikesine karşı tek taraflı bir şekilde kullanılıyor.